1996 Royal Rumble Stone Cold Steve Austin için pek de iyi geçmemişti. WWE'deki ikinci görünüşünde olan Steve Austin daha kariyerinin başında kelimenin tam anlamıyla kaygan bir durumun içine düşmüştü. Royal Rumble WWE'de WrestleMania'dan sonra yılın en önemli ikinci etkinliği olarak kabul edilir. Her sene milyonlarca göz ekran başında bu maçı izler. Rumble sadece kazananı değil, mücadelesiyle öne çıkan herkesi yıldızlaştırabilecek kadar büyük bir sahnedir. Stone Cold Steve Austin endüstrinin gördüğü en büyük yıldızlardan biri olacaktı. Ama o zamanlar henüz The Ringmaster kimliğiyle WWE kariyerinin çok başındaydı. 1996 Royal Rumble onun ilk büyük pay-per-view sahnesiydi. Henüz sadece bir hafta önce Raw'da Matt Hardy'ye karşı kazandığı maçla çıkış yapmıştı. The Ringmaster karakteri yeni bir itiş gücü alacaktı ve Rumble bunun için mükemmel bir fırsattı. Orijinal plana göre Steve Austin 30 kişilik Rumble'da son 4'e kalacaktı. Yeni biri için bu büyük bir başarıydı. Daha şirkette bir ayını bile doldurmadan Royal Rumble'da son 4'e kalmak onu güçlü bir isim olarak gösterecekti. Fakat işler planlandığı gibi gitmedi. Austin son 4'e kalamadan elendi. Rakibi Fatu, yani daha sonra tanıyacağımız adıyla Rikishi, o dönem birçok güreşçinin yaptığı gibi vücuduna bolca bebek yağı sürmüştü. Austin'e sert bir clothesline vurduğunda Steve Austin dengesini kaybedip iplerin üzerinden dışarı düştü. Tutunmaya çalıştı ama başaramadı. O sırada yorum masasında Vince McMahon ve Mr. Perfect vardı. Vince bu kazayla pek memnun görünmüyordu. Üstelik Austin'in elenmesini görmezden gelmeye çalıştı. Ancak Mr. Perfect, The Ringmaster'a ne oldu diye sorunca Vince'in cevap vermekten başka çaresi kalmadı. Memnuniyetsiz bir ses tonuyla "Emin değilim, herhalde elendi, kaçırdık" dedi. Sonra ikisi de olayı görmezden gelerek hızla başka konuya geçtiler. Yıllar sonra Austin bu olaya son derece olgun bir şekilde yaklaştı. İsterse Fatu'yu suçlayabilirdi ama bunu yapmadı. The Steve Austin Show podcast'inde o günü şöyle anlattı. Royal Rumble'daydık. Maçta son 4'e kalmam gerekiyordu. Şirketteki ilk yılında son 4'e kalmak fena bir durum değildi aslında. 30 WWE süperstarını geride bırakmışsın ve artık son 4'tesin. Kazanana büyük bir push sağlanacak. Sen de o sahnenin bir parçasısın. Sonrasında şöyle devam ediyor. Sanırım Fatu ile bir sekans yapıyordum. Tam hatırlamıyorum. Samoalılardan biriydi. Her yerimiz bebek yağı içindeydi. Halatların üstü de kaygan olmuştu. Ben iplerden dışarı düşüp tutunup geri dönmeyi planlıyordum ama hop, elim kaydı, yere düştüm. Tanrım dedim. Şirkette yeni adamım, beni biraz parlatmak istiyorlar. Son 4'e kalacağım diyorlar ve ben bunu berbat ettim. Gerçekten mi? Austin o an ringdeki diğer güreşçilerin nasıl etkilendiğini de anlattı.
O anda popomun üstüne oturmuş kalmıştım. Shawn Michaels'ın o yıl kazanması planlanmıştı ya da finalde önemli bir rolü vardı. Canlı yayın, 20 bin kişi arenada, pay-per-view'de ona bir şekilde haber vermem gerekiyordu. Dostum, bitişteki rolüm gitti. Elendim diye. Yerden kalktım, Shawn'a baktım. Sadece ellerimi kaldırıp ben elendim anlamında bir işaret verdim. Kafamı sallayıp halledeceksin der gibi yaptım. Shawn gibi ringin ustası biri böyle anlarda devreye girer. Doğaçlama plan yapar, herkes uyum sağlar. O da öyle yaptı. Sonunda her şey yoluna girdi. Ama Steve Austin hiçbir zaman The Ringmaster karakterini sevmedi. Kendine daha sert, daha gerçek bir kimlik istiyordu. Ve o değişim çok yakındı. The Ringmaster'dan Stone Cold Steve Austin'e dönüşmek kariyerinin dönüm noktası oldu. Ardından 1997, 1998 ve 2001 Royal Rumble'larını kazanarak tarihe geçti. Belki WWE'deki başlangıcı planlandığı gibi olmamıştı ama o kazara yaşanan elenme kariyerini hiçbir şekilde durduramadı. The Ringmaster olarak başladığı yolda Stone Cold olarak milyonlar kazandıran tarihin en büyük isimlerinden biri haline geldi. Gerçekten de unutulmaz bir efsaneye dönüştü.